Aksa Bolu Göynük Termik Enerji Santrali dört yüz kırk bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılayarak ülkemizi aydınlatıyor. Evlerimize, okullarımıza, hastanelerimize, metrolarımıza, fabrikalarımıza enerji veriyor. Yerli linyit kömürünü ekonomiye kazandırarak ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltıyor. Akçet ortaklığı olarak tüm zorlu işlerden elde ettiğimiz tecrübeyi Türkiye'nin en büyük dekapaj işlerinden biri olan, zamanla kıyasıya yarışın olduğu Aksa Göynük Termik Santrali'nin kusursuz işletilmesi için kullanıyoruz. Sorumluluklarımızın farkındayız. üç yılda yüz elli milyon metreküp kazı yapıyor, enerji santrali için altı milyon ton linyit kömürü üretiyoruz. Temiz bir çevre için baca gazlarının, arıtma tesislerinin ihtiyacı olan kireç taşı ocaklarını işletiyoruz. Yılın üç yüz altmış beş günü, yedi gün yirmi dört saat altı yüz elli kişilik ekibimizle iki yüz adet kamyon, altmış adet makine parkımızla var gücümüzle çalışıyoruz. Dekapaj dışında tesisin tüm ihtiyacını karşılamaya yönelik hazırda bekleyen ekiplerimiz bulunmaktadır. GES yapım işini bunun örneği olarak gösterebiliriz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında geçmişin tecrübesi, yüksek sorumluluk bilinci ve geniş makine parkurunun verdiği güçle büyüyen, güçlenen bir Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz.